Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve şahane lezzetli ekmek kadayıf tatlısı yapacağız. Bunun için ilk olarak 3 adet yumurtayı çırpma kabıma aldım. Üzerine de 1 su bardağı toz şekeri ilave ederek köpük köpük olup rengi beyazlaşana kadar yaklaşık 5 dakika kadar çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra şimdi üzerine yarım su bardağı süt, 1,5 su bardağı unumu ilave ediyorum. Un üzerine de şöyle bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ettikten sonra şöyle biraz çırpacağım. Mikserimi çalıştırmadan önce karıştırıyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Karışımı iyice çırptıktan sonra şimdi şöyle bir kalıp kullanacağım ben. İlla böyle bir kalıp olmasına gerek yok. Dikdörtgen borcamda da gayet güzel yapabilirsiniz. Şimdi karışımı kalıbıma döküyorum. Dilerseniz bu karışıma limon kabuğu veya portakal kabuğu ilave edebilirsiniz. Ama ben bu tarifte başka bir koku, başka bir tat pek sevmiyorum. O yüzden kullanmadım. Şimdi şöyle birkaç kez tezgahıma vuruyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Tatlımın şerbeti için şöyle geniş tabanlı bir tavayı ocağa aldım ve ısıttım. Şimdi içine 3 su bardağı toz şekerimi alıyorum ve toz şekerimi karamelize edeceğim. Hiç karıştırmayacağım. Ocakta, orta ateşte karamelize olana kadar ocakta tutacağım arkadaşlar. Şekerimizi yayalım. Ara ara bu şekilde yapmaya devam edin. Şekerimiz iyice eriyip karamelize olana kadar. Şekerim tamamen karamelize olduktan sonra içine 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Suyunu döktükten sonra kaynamaya bırakalım şerbetimizi. Kaynama geldikten sonra 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alalım ve ılımaya bırakalım. Şöyle şerbetimin rengini göstermek istiyorum size. Çok güzel, şekerimiz karamelize olmuş. Bakar mısınız? Rengi gerçekten çok güzel görünüyor. Pandispanyamı fırından çıkardım. Çok güzel kabarmış ve çok da güzel bir dokusu var. Şöyle göstermek istiyorum. Pamuk gibi. Yumuşacık. Fırından çıkarmadan önce şöyle bir kürdan testi yaptıktan sonra çıkardım. Pandispanyamın pişip pişmediğinden emin oldum. Şimdi kalıbından hiç çıkarmadan biraz ılıtalım. Daha sonra kalıbından çıkaracağız. Tatlımızın muhallebisi için uygun bir tencereye 1 litre süt alıyorum.
İçine unumu, nişastamı ve toz şekerimi ilave ediyorum. Bunların üzerine de 2 çorba kaşığı Hindistan cevizini ilave ederek hemen hatırlatmak istiyorum. Tenceremin altı şu an kapalı. Bütün malzemeleri birbirine iyice karıştırdıktan sonra tenceremin altını açacağım ve kaynamaya bırakacağım. Muhallebim göz göz olup katılaşana kadar pişireceğim. Muhallebim kaynadı ve istediğimiz kıvama geldi. Şimdi içine bir paket vanilya ilave ederek karıştıracağım ve hemen ocaktan alacağım. Pandispanyamız soğudu. Şöyle bir bıçakla kenarlarını sıyırıyorum. Ve kelepçesinden ayırabiliriz. Şöyle bir bıçak yardımıyla pandispanyamızı ikiye bölelim. Pandispanyamı ikiye böldükten sonra şöyle kalıbımı tekrar alıyorum. Ve alt tabanımı kalıbıma yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğumuz şerbeti pandispanyamızın üzerine dökelim. Şöyle. Yarısını alt tabana, diğer yarısını da üst kısma dökeceğiz. İlk sıcaklığı çıkmış olan muhallebimin tamamını da kalıbıma döküyorum. Muhallebimizin tamamını döktükten sonra şöyle bir spatula ile iyice yayalım. Her tarafı eşit olacak şekilde. Şimdi diğer pandispanyamızı üzerine yerleştirelim. Ve kalan şerbetimizi pandispanyamızın üzerine dökelim. Şerbetleme işlemini devam edelim.
Tatlım için gereken bütün işlemleri tamamladık arkadaşlar. Şimdi dolapta bir gece dinlendireceğim. Eğer zamanınız yoksa 4-5 saatte dinlendirebilirsiniz. Kıvamı yerine gelecektir. Tatlımı dolapta bir gece dinlendirdikten sonra şimdi dilimleyerek servis edebiliriz. Kalıbın kelepçesini açarak artık tatlımızı servis edebiliriz. Çocuklar bu lezzete dayanamayıp birkaç dilim aldı bile. Ben de biraz tadına baktım. Harika olmuş gerçekten. Şöyle kaymakla süsleyerek üzerine de antep fıstığı ile servis edeceğim. Dilerseniz dondurmayla da servis edebilirsiniz. Ramazan ayında bence çok güzel gidecek bir tarif. Hem sütlü tatlı hem de şerbetli. Ağır değil, çok hafif bir lezzet. Ve pastamın son görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hem çok pratik, görüntüsü çok orijinal ve çok lezzetli bir tatlı. Umarım sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Denerseniz eğer deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza mutlaka ama mutlaka tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.